Allah. Saat yok kanka. Öğürde paparaya mı atayım? Nasıl? Yok eyvallah sağ ol kanka. Abi sen hangisin? Ne bu? Seviye 1. Hayatta kalma seviyesi. Bu zenginlik seviyesi modern toplum yapısından alt katmanını <laughs> ifade eder. Burada bireyler ekonomik yaşamın sınır çizgisinde <laughs> bu varlık kadronu. göstermeye çalışır. Barınma, beslenme, ısınma ve sağlık gibi temel ihtiyaçların karşılanması günlük bir mücadeleye dönüşmüştür. Bu düzeydeki bireyler için geçim kavramı gelecek planlaması değil günün atlatılmasıdır. Konutlar genellikle rutubetli zemin katlar, Yok, oğlum, yapılar, böyle... yapılar, kalabalık aile düzeni o kadar gibi de değil, düşük standarttadır. Harbi biraz, biraz şükür bir beyler ya. veya ödenememesi evet. yaygındır. Isıtma <laughs> soba ile yapılır ya da hiç yapılmaz. Elektrik ya da su gibi temel barış atlar, Bu barış olabilir bu arada. Gelir kaynakları sınırlı, düzensiz ve çoğunlukla geçicidir. Kayıt dışı ve yevmiyeli işler ya da sosyal yardım türleriyle gelir sağlanır. Bu gelir yalnızca kısa vadeli tüketim ihtiyacını karşılamaya yeterlidir. Gıda harcamaları temel ürünlerle sınırlıdır. Yüksek kalori düşük maliyet tercih Türeğe edilir. Bak. Beslenme, sağlık kriterlerinden çok tok tutma üzerine şekillenir. Bu seviyedeki <laughs> bireylerin sağlık hizmetlerine erişimi de kısıtlıdır. Kamu hastanelerinde yoğunluktan dolayı erişim zordur. İlaç masrafları bütçede yer bulamayabilir. Tedavi ertelenir, sağlık sorunları birikir. Diş tedavisi, gözlük, fizik tedavi gibi destek hizmetler ise genellikle tamamen erişilemez durumdadır. Eğitime erişim teknik olarak mümkün. Oğlum ben şeyi hala anlayamadım. Diş hala aslında özel bir şey mi oluyor? Ee, bölüm mü oluyor? Evet. evet, diş bölümü. Onun tam bilmiyorum ona göre bir yorum yapacağım. Mesela diş Özel olması eğer öyle bir şeyse bana garip geliyor abi. Diş stresi sonuç olarak sağlık bir şey değil mi ya? Ancak süreklilik Vallahi, sıkıntılıdır. Çocuklar devamsızlık yapabilir. Geliyor bana Okul yani. ihtiyaçları karşılanamayabilir. Çalışan ebeveynin çocuk bakımı alternatifi... Ya devlette de var da açık söyleyeyim arkadaşlar. Ben <laughs> eskiden yaptırdım iki kere ee, ve dolgum düştü. İki kere düştü bir de. Hani anladınız demek istediğimi. Sınırlı olduğundan çocuklar erken yaşta sorumluluk üstlenmek zorunda kalabilir. Kitap, kıyafet, dijital araçlar gibi eğitim destekleri eksik kalır. Taşınabilirlik ve ulaşım seçenekleri de kısıtlıdır. Bu düzeyde bireyler toplu taşıma kullanır. Çoğu zaman uzun mesafeleri yürümeyi tercih eder. Zaman ve enerji kaybı ekonomik kayıplara dönüşebilir. Gelecek algısı istikrar kavramı etrafında şekillenir. Kira ödenebilsin, çocuk okuldan ayrılmasın, gıda ihtiyacı aksamasın gibi temel hedefler ön plandadır. Uzun vadeli yatırım, birikim ya da geliş planı oluşturulamaz. Bu bireylerin gündeminde finansal ürünler, girişimcilik, tasarruf ya da kariyer gelişimi yer almaz. Toplum genelinde bu seviye genellikle görünmezdir. Medyada nadiren kamusal tartışmalarda sınırlı şekilde temsil edilir. Ancak nüfus içindeki oranı yüksektir. Biri Sosyal politikaların aldım. doğrudan hedef kitlesidir ancak politikaların etkisi yaşam kalitesine kalıcı bir getirmez. Bu seviye ekonomik olarak değil, yapısal olarak sınırlıdır. Çünkü yalnızca gelir değil, aynı zamanda erişim, zaman, eğitim, sağlık gibi sistemsel imkanlar olan uzaklık belirleyicidir. Bu nedenle bu seviyeden yukarı çıkış yalnızca kişisel ile değil, yapısal destekle mümkün olabilir. Oooo içim daraldı lan! Tabii ki! Bu As... seviyedeki bireyler artık Asgari ayakta kalma sınırını aşmış olsun. Ustalarda ekonomik güvenlikten hala oldukça uzaktadır. Günlük yaşam, temel ihtiyaçların karşılanması etrafında şekillenir. Ancak bu karşılamalar her zaman istikrarlı değildir. Çoğu zaman ihtiyaçların karşılanma biçimi, geçici çözümlerle ve yüksek dikkat gerektiren bütçe yönetimiyle mümkündür. Gelir artık tamamen düzensiz değildir. Bu seviyedeki bireylerin büyük kısmı sabit maaşlı, genellikle asgari ücret düzeyinde çalışanlar. Üretim, perekande, temizlik, çağrı merkezi, kargo dağıtımı gibi alanlarda çalışırlar. Sigortada bir işte olmak, Allah Allah. bu seviyeye geçişte önemli bir eşiği temsil eder. Ancak maaş sadece geçinmeye yetecek düzeydedir. Herhangi bir birikim yapma yapmaya verişli değil. Ha, kalsın Bu koşulları Açtım temel düzeyde. kirada ya. Yaşanır. Evler küçük metrekare. Kendine Şehir merkezinden uzakta evet, zor olduğu var. bölgelerde yani Evin dolanımı genellikle ikinci el ya da yıllar öncesinden kalma eşyalarla sağlanır. Elektrik, su, doğalgaz gibi hizmetler artık süreklidir. Ancak ödemeleri dikkatle yönetilmelidir. Fatura gecikmesi ya da aidat borcu sık yaşanır. Gıda tüketimi artık yalnızca hayatta kalmak için değil, temel beslenme düzenini sağlayacak düzeydedir. Ancak marka tercihi, kalite, sağlık odaklı seçimler alem mümkün değildir. Market alışverişleri indirim günlerine göre planlanır. Et, süt, kuru yemiş gibi ürünler sıklıkla lüks kabul edilir. Ulaşım çoğunlukla toplu taşıma ile sağlanır. Servis ya da taksi kullanımına nadiren başvurulur. Araba sahibi olanlar için yakıt gideri ciddi bir maliyet kalemidir. Kullanım sınırlıdır. Kasko, periyodik bakım gibi masraflar ertelenebilir. Bu seviye çocuklu aileler açısından oldukça kritiktir. Devlet okullarında eğitim sürer ancak okul masrafları, kırtasiye, servis, kıyafet gibi ek kalemler aile bütçesini zorlayabilir. Dershaneye gitmek veya özel ders almak genellikle mümkün değildir. Bu durumda çocuklar sistemde eşit başlama şansı bulamaz. Eğitim... Oğlum okul kıyafetleri döneminde benim bir Zamanım vardı alamamıştık amına koyayım öyle bir, bir bir, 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 mi? Bir buçuk hafta mı ne? Bak o zamanlar geldi aklıma Şimdiki Eksiklik, bir sonraki kuşakta da ekonomik sınıfın sabitlenmesine yol açabilir. Çok kötü Sağlı bir şey bu arada ya. Harbiden çok kötü önceki, bir şey. yıl, Vardır, ancak önceki yıl kıyafetini giyiyordum. Vallahi devlet öyle hastanelerinde olur. randevu almak zaman <laughs> alabilir. Özel hastane tercih edilemez. Gözlük, diş tedavisi gibi ihtiyaçlar yine ötelenir. Kronik hastalıkların yönetimi zor. Şey ya, Sosyal hayata katılım düşük düzeydedir. Sinema, tiyatro, konser gibi kültürel etkinlikler çok seyrek yapılır ya da hiç yapılmaz. Genellikle ücretsiz veya belediye destekli aktiviteler tercih edilir. Giyim alışverişi ihtiyaca göre yapılır. Genellikle sezon sonu indirimleri beklenir. Finansal araçlara erişim <laughs> teknik olarak mümkündür ancak pratikte kısıtlıdır. Kredi kartı limiti düşük, kredi geçmişi hassastır. Borçlanma büyük risk içerir. Bu sebeple çoğu birey borç almak yerine ihtiyaçlarını ertelemeyi tercih eder. Bu da ekonomik hareket alanını daraltır. Geleceğe dair hedefler mevcuttur ancak bu hedefler öncelikle mevcut durumu sürdürülebilirliğine yöneliktir. Borçsuz kalmak, çocuğu okutabilmek, taksitle de olsa bir eşya yenileyebilmek gibi hedefler belirgindir. Uzun vadeli finansal planlar henüz yoktur. Risk alınmaz çünkü marj yoktur. Seviye 2'deki bireyler hayatlarını sürdürürken aynı zamanda sistemi içselleştirir. Kurallara uyar, zamanı kısıtlıdır ve bundan dolayı seçim şansları azdır. Bu yapı bireyin bir üst seviyeye geçmesini zorlaştırır. Çünkü sınırlı gelir dışında herhangi bir sermaye birikimi ya da sosyal ayrışımı bulunmaz. Bu da hareket alanını minimize eder. Seviye 3, geçinebilenler. Ha, bu seviye, ekonomik yapı içerisindeki orta gelirli olarak tanımlanan ve sistemin <laughs> görece istikrarlı katmanını oluşturan bireyleri kapsar. Temel ihtiyaçların karşılanması artık bir sorun olmaktan çıkmıştır. Ancak bu karşılamalar çoğunlukla ben. desteklikle, sürekli hesap yapılarak gerçekleştirilir. Gelir gider dengesi kontrol altındadır ama kırılgandır. Bu seviyedeki bireyler düzenli maaşlı çalışanlardır. Genellikle kamu personeli, özel sektör ya, beyaz ya, yakalı, eğitim veya sağlık ya. gibi meslek gruplarında <laughs> görev yapanlar bu sınıfta yer alır. Ailede iki <laughs> maaş olması bu seviyeyi tanımlayıcı bir unsurdur. Gelir, sabit giderleri karşılamaya yeterlidir. Fakat büyük. Oğlum harbi tip de adile benziyor Çok ya. yatırımlar. Birikim ya da risk alma hala sınırlıdır. Barınma koşulları standarttır. Kirada ya da krediyle alınmış evlerde yaşanır. Evler genellikle apartman daireleri olup şehir merkezine ya yakın ya da ulaşılabilir konumdadır. <laughs> Ev eşyalar işlevseldir. Bazı yenilemeler yapılmış olabilir. Ev sahipliği bu seviye için temel hedeflerden biridir. Ancak çoğu zaman konut kredisiyle gerçekleşebilir. Araç sahibi olmak bu seviyede yaygındır. Ancak araç genellikle ikinci eldir ve bakım masrafları bütçeyi zorlayabilir. Yakıt tüketimi, kullanım sıklığını doğrudan etkiler. Hala Park yeri, sigorta gibi konular maliyetin ötesinde zaman yönetimi açısından da önem kazanır. Gıda tüketimi dengelenmiştir. Market alışverişi yapılır, markalı ürünler tercih edilebilir. Dışarıda yemek yeme sıklığı vardır ancak bu da sınırlı bütçeye göre planlanır. Sağlıklı beslenmeye yönelim başlar ancak her zaman sürdürülebilir değildir. Organik ya da ithal ürünler tercih edilemez. Eğitim konusunda daha sistemli tercihler yapılabilir. Devlet okulları tercih edilse de destekleyici kurslar, özel dersler, yabancı dil eğitimi gibi harcamalar Adi, sen böyle miydin? Okul masrafları hala önemli bir gider kalemidir. Eğitim yatırımı bu seviye için bir üst sınıfa çıkış yolu Aynen. olarak görülür. Sağlık hizmetlerine erişim vardır ve kullanımı da yaygındır. Özel hastane ya da tamamlayıcı sağlık sigortası gibi çözümler gündeme gelebilir. Ancak bu tercihler bütçe kısıtıyla dengelenir. Rutin sağlık kontrolleri yapılabilir. Sen böyle tedaviler hala zorluk yaratabilir. Sosyal yaşam tamamlayıcı sağlık sigortam süreklidir. var. Sinema, konser, kısa Abi tatil ya. yapılabilir. Tatiller genellikle yaz aylarında olur. Konaklama, Benim bütçeli otellerde ya da aile yanında. Ulaşım tercihi ekonomik seçeneklere yönelir. Finansal araçlar kullanılmaktadır. Kredi kartı kullanımı düzenlidir. Taksitli alışverişler yaygındır. Konut ya da araç kredisi alınabilir. Ancak borçluluk durumu dikkatle izlenir. Aile bütçesi çoğun mutlaka bir kişi tarafından takip edilir. Aylık planlar yapılır. Geleceğe dair hedefler hem kısa hem uzun vadelidir. Çocuğun üniversiteye hazırlanması, ikinci el arabayı yenilemek, birikim hesabını büyütmek gibi planlar vardır. Ancak bu hedefler büyük risk içermeyen, kontrollü, zamana eğilimli planlardır. Girişimcilik ya da yüksek riskli yatırım eğilimleri düşüktür. Seviye 3'teki bireyler için yukarı çıkmak mümkündür ama zahmetlidir. Çoğu zaman ikinci bir gelir kaynağına ihtiyaç duyulur. Freelance işler, dijital hizmetler, bireysel girişimler bu noktada devreye girebilir. Adiliği alıyor hem ya. Adam, hem de enerji kısıtlıdır. Bu nedenle yukarı çıkış genellikle uzun vadeli ve sabır gerektiren bir süreçtir. Üç Seviye askeri. 4, konfor alanı. Bu seviye konfor normal yaşlara ötesine geçilmiş, belli bir yaşam standartının istikrarlı biçimde sürdürülebildiği düzeyi temsil eder. Yani şu robot olan artık yani şey oluyor. Hayırlar artık yalnızca geçinmiyor, aynı zamanda tercih yapabiliyor. <laughs> Keşke Ancak bu tercihler ya. sınırsız değil, hesapla estetik düzeyinde tanımlanabilir. Konfor bu seviyede göreli olarak mevcuttur, ama bağımsızlık hala tam değildir gelir orta üst seviyededir ve düzenlidir. Bu bireyler genellikle yönetici pozisyonunda çalışanlar, uzman kadrolar, serbest meslek sahipleri ya da iki yüksek gelirli bireyin oluşturduğu hane yapısı içerisinde yer alır. Bazı bireyler kendi işini kurmuştur ancak hala aktif olarak çalışmak zorundadır. Pasif gelir kaynakları ya hiç yoktur ya da küçük ölçektedir. Barınma koşulları oldukça gelişmiştir. Krediyle ile alınmış ya da doğrudan sahip olunan evler site ya da yeni konut projelerinde yer alır. Ev içi donanım çağdaş no standartlara uygundur. Klima, beyaz eşya, televizyon, internet gibi altyapılar güncel ve işlevseldir. Ev dekorasyonu bir tercih meselesidir. Estetik unsurlar da önem kazanır. Araç sahibi olmak bu seviyede normdur. Aracın marka ve modelinde konfor, güvenlik ve imaj unsurları ön plandadır. Araç yenileme periyodu birkaç yıla indirgenebilir. Kasko, bakım, lastik gibi giderler rutin harcamalara dahil edilmiştir. Ulaşım tercihlerinde zaman tasarrufu oh, önceliklidir. Bu bir tema. Gıda alışverişinde kalite, sağlık, sürdürülebilirlik ön plandadır. Haftalık market alışverişleri yapılır, Yerel ürünler ya da özel markalar tercih edilir. Dışarıda yemek yeme sıklığı artar. Kahve zincirleri, branş kültürü, Abi sen deneyimi, yüksekte olan sensin. Çocukların eğitimi bu seviyede Oğlum, neler var Bak bir gelsin mi bekle be. Yüksek yaygı diyor, yaygı ama üniversite için yurt içi ya da yurt sen dışı alternatifler başladı. Bu gibi Özel geldi ders, bana. Sen bununla yüksek yüksek arasındasın bence. Bunun böyle bir üst aracı olarak görülür. Sosyal Bileyim yaşamda işte. seçenekler artar. Tatil neymiş? planları yılda birden fazla yapılabilir. Deniz tatili, kayak tatili, yurt içi doğa tatilleri gibi çeşitlilik vardır. Uçak bileti Aa, ve konaklama için erken rezervasyon işte. avantajlı kampanyalar <laughs> takip edilir. Kültürel etkinliklere katılım artar. Finansal yönetim daha profesyonel bir hale gelir. Bireyler kredi kartı borçlarını kontrol altında tutar, düşük riskli yatırım araçlarına yönelir. Bireysel emeklilik sistemi, vadeli hesap, döviz ya da altın gibi araçlarda tasarruf yapılır. Ancak hala çoğu yatırım geliri korumaya yöneliktir, Allah Allah. Geliri yaratmaya değil. Gelecek hedefleri daha vizyonerdir. Yazlık almak, çocuğu yurt dışında okutmak, ikinci bir gelir kanalı yaratmak, her ya. olmak o gibi amaçlar koyayım. belirgindir. Bu hedeflere ulaşım hala çalışmaya bağlıdır. Aktif gelir kesilirse yaşam <laughs> sürdürülemez hale gelebilir. Çıkıntı Bu seviye, isteyenler için kritik bir risk. Ki hem kaynak vardır hem de risk almayı engelleyen da bir dolu ya. Daviri. Çok Birey sistemin sağladığı düzeni Çekeyim bırakmak ya. istemez. Ama aynı sistem içerisinde daha yukarı çıkmakla giderek zorlaşır. Bu nedenle pek çok kişi bu seviyede kalıcılaşır. Seviye 5 zenginlik. Bu evet. seviye artık Zengin. ekonomik konforun ötesine geçinmiş. geçilmiş. Değil, değil, yalnızca geçimini değil, zamanlı ve yaşam tercihlerine dair özgürlüğün de yönettiği bir düzeyi ifade eder. Gelir sadece temel ihtiyaçların ve sosyal harcamaların çok üzerinde Çık. değildir. Aynı zamanda finansal esneklik ve karar alma gücünü sunar. Bu sistem içi ayrıcalıkların görünür hale geldiği seviyedir. Zenginlik seviyesindeki bireyler için gelir artık aktif çalışma saatine doğrudan bağlı değildir. Çoğu kendi işinin sahibidir veya yüksek düzeyde yönetici pozisyonundadır. Ayrıca bu bireylerin önemli bir kısmı pasif gelir kaynaklarına sahiptir. Kira getirisi, şirket hissesi, finansal yatırımlar veya telif hakları Şirişesi. gibi gelirin istikrarı sağlanmış <laughs> çeşitliliği artırılmıştır. Arkadaşlar, Barım, arayın arayın Kral arayın. Arayın. sosyal medya hizmetlerinden ya? alabilirsiniz bu arada istediğinize. Bu bir ihtiyaç değildir. Yaşam tarzını yansıtan bir tercihtir. Müstakil evler, yüksek güvenlik listeler, merkezi lokasyonlarda lüks aileler bu seviyede yaygındır. Evde akıllı sistemler, estetik iç mimari tercihleri, özel tasarım detaylar görülebilir. Evin lokasyonu artık sadece ulaşım değil, statü sergisidir. Araç sahipliği bu seviyede Tabii. prestij unsuruna dönüşür. Tek araç yerine ihtiyaca ve zevke göre araç seçimi yapılır. Araçlar sadece ulaşım Aynı zamanda kullanılacak <laughs> <ulaşır, gülüyor> bir ürünün Önceden Kısaca hizmetleri elektrikli araçlar bu seviyede entegre evet, en hale gelmiştir. Gıda alışverişi planlı değil, tercihlidir. Kaliteli, sürdürülebilir, özel üretim ürünler önceliklidir. Dışarıda yemek yeme rutine dönüşür. Restoran seçimi deneyim odaklı yapılır. Beslenme sadece sağlık Amel. değil, aynı zamanda yaşam stilinin uzantısıdır. Deneyim Sosyal da, yaşamda seçenekler sınırsızlaşır. Tatiller planlanarak değil, istenildiğinde gerçekleştirilir. Yurt dışı seyahatleri, gastronomi turları, sanatsal etkinlikler, <laughs> reisler hobiler bu seviyede aktif olarak hayatın içerisindedir. Sosyal çevre aynı seviyedeki bireylerden oluşur. Etkileşim çoğu zaman İşte hobbit bozuyor şu ara, evet. işbirliklerini de beraberinde bozuldum. getirir. <laughs> finansal davranış kalıpları bu seviyede tamamen değişmiştir. Kredi kartı artık ödeme aracı değil. Avantaj aracı olarak kullanılır. Yatırımlar profesyonel danışmanlıklarla yürütülür. Risk alınabilir. Çünkü gelir çeşitliliği ve finansal tamponlar sayesinde düşüşler sistemi tamamını etkilemez. Yurtlu dediğim ben kaldım herbe. korumak için değil, büyümek için kullanılır. Gelecek hedefleri kısa vadeli ihtiyaçların ötesindedir. Bir sonraki adımda ne kadar kazanırım sorusu değil, nasıl daha az çalışarak daha çok değer üretirim sorusu sorulur. Bu soru bireyin zaman yönetimi anlayışını ve iş yapma biçimini doğrudan etkiler. İş yerini yönetmekten ziyade sistem kurmak, ekipler oluşturmak, stratejik Ay amına koyayım. Seni <laughs> anlatıyor biliyor musun? Oğlum şimdi uyanıyoruz. Seviyede. Ancak dikkat edilmesi gereken... Oğlum Ömer bu videoyu niye yaptın amına koyayım ya? Çoğu zaman aktif karar üretimiyle <laughs> korunmak zorunda. Bunların Her gözler açılacak. Gözüm mü açıldı amına koyduklarım ha? Ekonomik denge <laughs> olması için ya senin hepimizin zengin olması lazım ya da senin birazcık zenginden düşmen lazım yoksa... Hayır oğlum o, biz Dostum. orada ekipler kurduğu yerdeyiz. De? Arkadaşlarım yoksa... artık level C5. 10.000'e <laughs> <On gülüyor> <yöne sonra gülüyor> düştü. Hakimiyet önemlidir. Bu seviyedeki doğru, bireyler genellikle toplumun görünür kısmında yer alırlar. Medyada, <laughs> iş dünyasında, sosyal platformlarda temsil edilirler. Ancak asıl etkileri sistemin görünmeyen katmanlarında, yatırım kararlarında, şirket birleşmelerinde, <laughs> sektör yönlendirmelerinde ortaya çıkıyor. Yok çıkar. ya o kadar Zengi değil Zenginlik artık yani. bireysel refahın ötesine geçmiş, kurumsal ve sosyal etkilere genişlemiştir. Seviye 6, Multimilyoner. Bu seviye... He ama koyayım ben buyum bu ya. da şey diyorlar. Ekonomik kapa, başarı ile kaç sene, ötesinde kaç sene, sen. sermayenin yapısal etkiler, Şu bir tutsun var ya. Kaldıraçlara dönüştüğü <laughs> noktayı temsil eder. Gelir artık birikmiş <laughs> servet üzerinden elde edilir. Bu servet bireyin yaşam kalitesini değil, çevresi üzerindeki etkisini belirler hale gelmiştir. Multimilyoner seviyesindeki bireyler genellikle şirket sahibi, çok ortaklı girişimlerde kurucu hissedar ya da sektörel lider pozisyonundadır. Bazıları ikinci ve üçüncü kuşak bir <gülüyor> aile <gülüyor> şirketinin yöneticisidir. Servet sadece düzenli gelir üretmiyor, aynı zamanda şirket satın alarak piyasa yönlendirerek Aynen. veya kurumsal işbirlikleriyle genişliyor. Bu noktadaki şey yalnızca tüketici değil, sistemin <gülüyor> üreticisi. <gülüyor> ben de, <o> de zengin çocuğu <laughs> oluyor meydir. bunlar. Barınma konusu bu seviyede konfor değil, temsil düzeyine dönüşür. Ev sayısı artar. Her biri farklı şehirlerde ya da ülkelerde konumlanmış olabilir. Mal varlığı toplay içinde konut, araç, <laughs> müziğe müziğe mi? yazlık ve yatırım amaçlı mülkler yer alır. Oğlum satın alma diyor satın. Masa bile finansal yapı içinde değer Ulaşım özel kategorilere <laughs> ayrılır. Özel şoförlü araçlar, VIP transfer hizmetleri, yurt dışı ulaşımında özel jet opsiyonu gibi çözümler. Ya Zaman yönetimi ben bana sürdürmeye çalışıyordun ya bir tane. Özel şoför kahve işte. Ekibiyle birlikte seyahat eder. Beslenme, sağlık Yaşam kalitesi evet, bu evet. seviyede planlı ve uzman desteklidir. Diyetisyen, aşçı, sağlık danışmanı, spor eğitmeni gibi profesyoneller doğrudan ya da dolaylı olarak hizmet verir. Sağlık sporcuları artık bireysel değil, aile ofisleri üzerinden yürütülen özel programlardır. Işte. Tabi hizmetler önleyici ve yaşam kalitesini optimize edici biçimde alınır. Sosyal çevre büyük ölçüde sınıf içi etkileşimle şekillenir. Bu düzeyde bireyler için çevre aidiyet değil, stratejik bağlantı aracıdır. Davetler, bağış geceleri, yatırım grupları, global etkinlikler, sponsorluklar bu düzeyin sosyal ritüelleridir. Sosyalleşme ile profesyonellik iç içe geçmiştir. Var bir. Şinasal şakası bir iş, iş artık arkadaşlar yani hesaplardan değil, şirketler, vakıflar, fonlar, trust yapıları üzerinden yönetilir. Vergi optimizasyonu, Duştuba. hukuki yapılandırma, uluslararası yatırım stratejileri bu seviyenin gündelik konularıdır. Finansal kararlar bireysel değil, profesyonel ekipler eliyle alınır. Servet yönetimi aktif bir meslek alanıdır. Seviye altındaki bireyler toplumda düşük görünürlük, yüksek etkiyle hareket eder. Medyada adı geçen bir şirketin arkasında karar vericidir. Kararları sadece ailesinin değil, binlerce çalışanın, tedarikçinin ve tüketicinin yaşamını etkiler. Bu noktada zenginlik sadece para değil, sistem tasarımıdır. Seviye 7. Milyarderlik. Aha. Bu seviye, ekonomik sistemin en üst düzeyinde konumlanan, yalnızca mal varlığıyla değil, etki alanıyla tanımlanan bir yapıyı ifade eder. Gelir artık ölçülebilir olmaktan çıkmış, servet birimlerinden çok, yönettiği yapılar, eriştiği çevreler ve oluşturduğu etkiler üzerinden anlam kazanmıştır. <laughs> bir hayatlık <laughs> sistemin <gülüyor> bir parçası değil, sistemin kendisini <laughs> şekillendiren aktörlerden biri olmuştur. Milyarderlik seviyesinde bulunan... Siz Eray ev değişince eski evi bıraktığını mı düşünüyorsunuz? Kira adı altında her defasında alıyor kişiler çoğunlukla global düzeyde şirketlerin sahibi. Doğru. Çok uluslu Doğru. yatırım gruplarının başındaki figürler ya da varlıklarının büyüklüğüyle ülkelerin ekonomik dengelerini etki edebilecek ölçekte Adam evden olduğu, kovdu ev satılır diye. Bir kaynakları doğrudan üretimden değil çok katmanlı global sermaye akışlarından Sen ne bu seviyelik yaşam abi. fiziksel olarak yerleşik e. değildir. Birden fazla ülkede evi, ofisi, vatandaşlığı ve finansal varlığı bulunur. Hareket e. alanı sadece Anlayınaz. bir değil, aynı zamanda yasal ve ekonomik sistemler arasında geçişlidir. Yaşanılan yerlerden bahsedip gösterilen alanlar önemli. Zaman artık mekana bağlı değil. E. Orada Ulaşım seçenekleri kişinin zaman yönetimini optimize etmek amacıyla yapılandırılmıştır. Özel jetler, deniz araçları, güvenlikli konvoy sistemleri, gizlilik esaslı seyahat planları bu düzeyin standart bileşenleridir.

kişisel sağlık verileri ben yapay zeka sistemleriyle analiz edilir. Global ölçekte tıp uzmanlarıyla bağlantılar kurulur. Bu seviyede sağlık yaşam süresi değil, operasyonel kapasitenin devamlılığı açısından önemlidir. Aile yapısı bile sistematik olarak ele alınır. Miras planlaması, aile anayasaları, servet aktarım mekanizmaları, eğitim ve sosyalleşme rotaları kuşaklar öncesinden tanımlanmıştır. Çocukların eğitimi sadece okul düzeyinde değil, diplomatlarla, girişimcilerle, ha! film insanlarıyla birebir ilişki kurabilecek şekilde kurgulanır. Toplumsal görünürlük bu seviyede ikiye ayrılır. Bazı bireyler iş dünyası ve medya aracılığıyla kamusal figür haline gelir. Bazıları ise tamamen perde arkasında kalarak etkiyi doğrudan değil dolaylı olarak yönetir. He. Her iki modelde de hedef aynıdır. Oyunun kurallarına değil, kuralların yazımına müdahale olmak. Bu seviyede birey artık yatırım yapmaz, yatırım rotası oluşturur. Sermaye yalnızca kazanç amacıyla değil, etki yaratma aracı olarak da kullanır. Vakıflar, sosyal yatırım fonları, siyasi lobi Bunlar dünyayı yönetici artık yollarla Ekonomik gücün kültürel ve politik etkisi genişletilir. Bireyin serveti değil, gölgesi hareket eder. Finansal sistem bu bireyler için teknik bir detaydan ibarettir. Vergi optimizasyonu, para transferi, şirket birleşmeleri gibi konular profesyonel ekiplerce yönetilir. Bu bireyler global regulasyon değişimine... Aç şu benim vergi sisteminde bir profesyonel varsa farsosudur. yardım etsin bana ya. ...servete sahip olduğu değil, bu servetin nerede nasıl kullanıldığıdır. Geleceği dair hedefler kişisel değil... Var mı öyle bir profesyonel değerler. ya? ...ekonomik krizlerin, katımsal dönüşümlerin, teknoloji devrimlerinin <laughs> yönünü belirleyecek düzeyde stratejik konumlanma söz konusudur. Servet artık kişisel <laughs> konforu değil, kamu Size. temsil eder. Milyarderlik bireysel özgürlükle değil, yapısal nüfuzla ilgilidir. Bu seviyede zaman, para ya da mekan yönetimi değil, etki yönetimi yapılır. Bu bireylerin kim olduğu çoğu zaman bilinmez ama varlıkları gündelik hayatın her alanında hissedilir. İşte dünyayı yöneten aileler bunlar işte. Şimdi anladınız değil mi? Bayağı ya iyi. videonun sonunda Türkçeyi bıraktı zaten. Yani...